Evet, gördüğümüz gibi burada yeni model güzel bir Indominus Rex'imiz var. Ve yeni aldık. Ve güzel. Bundan da video yapacağız. Bunu size göstereceğim bu videoda. Yani bu videonun amacı dinozor savaşı veya dinozor tanıtmak değil. Sadece bu yeni Indominus Rex'imiz, yani onunla savaş falan yapabiliriz veya tanıtabilirim işte. Tabii Indominus Rex yaratıldı. O kadar tanıtacak bir şeyimiz yok. Ve bir de <clears throat> bekleyin. Ha, bir de şöyle yeni bir T-Rex'imiz var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Onunla artık çekeceğiz diye tahmin ediyorum. Dişleri çok keskin. Güzel güzel bir T-Rex. Bakın ayakta durabiliyor. Yani Indominus Rex'in bir sorunu var. O da ayakta duramamak. Mesela gördüğünüz gibi şurada T-Rex ayakta duruyor. Ama Indominus Rex şöyle bakarsınız. Durun. Aa, durdu. Durmuyordu ama kısa süre sonra düşecek. Yani düşer de. İşte.
Yapmaya çalışsam ve olmasa.
<laughs> Neyse. Durdu. Ben durmamasını ümit ediyordum da. Demek ki duruyormuş. <laughs> Yeni öğrendim. Neyse. <clears throat> Bu videoda da bunu söylemek için videoyu aldım bunu. Yeni dinozorlarımızı göstermek için. Bir de ben yazdayım şimdi. Yazdayım işte. Yazda onun için yeni dinozorlarımız da var. Mesela Raptor, Brachiosaurus ama plastikten, yani bunlar kadar güzel kalite değil. Onlar da yaparız. Onlarla da yaparız. Yaz bitince çok güzel bir kalite yaparız diye önceki videolarımız gibi. Neyse, videonun sonuna geldik. Videoyu
11
işte dinozorları sevdiyseniz like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Indominus konuş bakalım. <laughs> Tamam, neyse. Sonraki videolarda görüşürüz ve bye bye.